Kahvaltıları süsleyen çeri domatesi 1 kilo almak hayal oldu. Konyaaltı ilçesinde yer alan Liman Mahallesi semt pazarında kilosu 150 TL'den alıcı bekleyen çeri domates görenleri şaşkına çevirdi.
Konyaaltı semt pazarında domates fiyatları adeta dudak uçuklattı. Fiyatlar 150 TL'ye kadar varıyor.
Bu haftanın zam şampiyonu çeri domatesdi. Pazarda en pahalı ürün kahvaltı sofralarının olmazsa olmazı çeri domates oldu. Sebze ve meyvenin nabzını tuttuğumuz liman pazarında yer alan bir diğer standta ise tablo ötekinden pek farklı değildi.
80'den başlıyor, 100'e kadar çıkıyor. Gurme tarzlarımız var, şeker domateslerimiz. Onların üretimi farklı olduğu için biraz daha farklı satıyoruz. 150 TL'ye kadar çıkıyor.
Ateş pahası domateslerin fiyatı vatandaşların tepkisini çekti.
Yakıyor yakıyor, çok yakıyor hem de. Baya baya pahalı.
Pahalı tabii ki, çok yüksek yani.
Asla, asla. Ya 150 TL'ye domates nasıl alacaksın? Vallahi ne diyeyim yani, yaşamak artık Allah'a kaldı. Bundan sonrasını Allah böyle daha bugünlerimizi arattırmasın.
Pazarcı esnafı ise Antalya'da son zamanlarda etkili olan kötü hava şartları nedeniyle fiyatlarda artış yaşandığını söyledi.
Halden bize, bizden de tüketiciye fiyat farkı oluyor. Biz iyi mal alırız, iyi mal tüketicimize vermeye, hizmet vermeye çalışırız. Tabii bu da müşteri arasında bir takım kopukluğa sebep veriyor. Sizde burada ne kadar pahalı, başka yerde ucuz.
Zam şampiyonu domates akıllarda taksitle ödeyebilir miyim sorusunu yarattı.